Bazen insanın tüm hüzünlerine, tüm acılarına yalnızca bir şarkı eşlik edebiliyor. Ben sana dokunarak, sana kanlı canlı gözlerinin içine bakarak söylemek isterdim bunları. Canım yanıyor. Ne kadar gizlemeye çalışsam da, ne kadar susturmaya çalışsam da olmuyor. O yüzden bütün acılarımı, sevgilerimi, hüznümü, mutluluğumu, her şeyimi seninle paylaşmak istediğim için ve bunu sana yüz yüze söyleyemeyeceğim için, yani senin karşında olamayacağın için resmini karşıma aldım ve gözlerinin içine bakarak diyorum ki öleceğiz sevgilim. Maalesef bir gün öleceğiz. Ve seni içimde hissettiğim günden beri, seni sevdiğimi anladığım günden beri, artık sensiz yapamayacağımı düşündüğüm günden beri duam şudur ki Rabbim seni benden önce almasın.
Şunu bil ki benden önce ölürsen eğer, bu hayatta senin için en çok ama en çok ben üzülürüm.
Oysa ben senden neler neler isterdim.
O yüzden kendine çok iyi bak.
Doğmak isterdim. Sabahlar isterdim ve mavi.
Beni bu dünyada bu kadar kötülükle baş başa bırakma.
Işığın ama gel gör ki kötüyüm.
Ben,
Sesime ses değilse oluyor.
ben yapamam.
Üşüyor toprak,
Aslında sen de çok iyi biliyorsun.
vuslatı yakın eden yollar üşüyor.
Benim her şeyimi,
Yumma gözlerini, uyuma,
her şeyimi
bütün gölgeler akşam oluyor.
sadece sen biliyorsun.
Yaprak dallar üşüyor.
İçimi, dışımı,
Kış gibi bir mevsim üşüyor.
gizlimi, saklımı,
Oysa ben senden neler isterdim.
tüm dertlerimi, tüm sevinçlerimi,
Doğmak isterdim.
ama her şeyimi yalnızca sen biliyorsun.
Asi ve mavi, büyüsün isterdim ışığın rengi.
Şu an beni dinliyorsan eğer, sesimi duyabiliyorsan, eğer bulabilirsen sen de benim bir resmimi aç ve benim gözlerimin içine bakarak dinle beni. Kanlı canlı da alabilirsin beni karşına. Ben varım. Ama şunu bil ki eğer sen benden önce gidersen bu dünyadan, belki ben senin mezarına bile gelemem. O kadar çok hapsim ben bu dünyada. O kadar çok mahkum. Ama sen eğer istersen, hala imkanımız varken Senin o elinde olan şeyler var. Her zaman değil.
Bugün keder
Ama öyle çok hissettiğimiz zamanlar mesela.
sesime ses
Çok özlediğimiz zamanlar.
oluyor.
Veya
Üşüyor toprak taşına,
ben inadına seni çağırdığım zamanlar.
yakın eden yollar üşüyor.
Lütfen gel.
Bugün kederliyim bugün sesime ses değilse çığlık oluyor.
Lütfen aç. Ve istersen beni dinleme, sen konuş.
Taşılar üşüyor.
Ama
Vuslatı yakın eden
canımı yakma lütfen. Bir gün o konuşmayı bile yapamayacağız. O sadece ekran olan engel bile olmayacak aramızda.
uyuma bugün.
Kocaman bir kara toprak olacak.
Akşam oluyor.
Ruhsuz bir beden olacak önümüzde.
Üşüyor. Savrulup yırtılan
İstesek de dokunamayacağız birbirimize.
yumma gözlerini,
İstesek de konuşamayacağız.
bütün gölgeler akşam oluyor.
Ben istiyorum ki hala hayattayken ve hala imkanımız varken, ne kadar imkansız olsak da bir şeyler yapabiliriz seninle. Ve imkanımız varken ben seninle bir şeyler yapmak istiyorum. Hayallerimizi.
Oysa ben seni
Mesela senin acını paylaşmak istiyorum seninle.
doğmak isterdim.
Yaralarından öpmek istiyorum. Acılarını dindirmek.
Büyüsün isterdim.
Yanında olamasam da yanında olduğumu hissettirmek istiyorum.
Kötüyüm.
O yüzden
Sesime ses değilse çığlık
sadece mutlu olmak istediğin için açma. Acılarını paylaşmak için de aç.
üşüyor. Yumma
Senin aksine
uyuma bugün.
ben
Bütün gölgeler akşam oluyor.
ne zaman istersen buradayım biliyorsun.
Yaprak dallar üşüyor.
Elimden geldiğince yanındayım.
Mevsim üşüyor.
Aç.
Oysa ben sen
Yaralarını iyileştireyim.
isterdim. Seni sev.
Sevdalarda doğmak isterdim.
Mutluluk kadar acılarımızı da paylaşalım birbirimizle. Olmaz mı?
Büyüsün isterdim ışığın rengi.
Şu karşımdaki fotoğrafın ne kadar da belli. Beni düşünürken çekilmişsin bu fotoğrafı. Bana bakarmış gibi bakmışsın gözlerime sanki. O derin gözlerinden koklayarak öpeyim ve yanındayım diyeyim. Çok özledim. Ve bu kadar araya bir vuslat, bir sarılma, bir kokunu içine çekmeye yakışır artık. Çok özledim. Buralar içimdekileri anlatmaya yetmiyor. Şarkılar kısa kesiyor. Dilimden anlasalar da şarkılar, şiirler hep eksik, hep yarım bırakıyor. Anlatamıyorlar tam olarak bizi. Beni, seni.
Bugün kederli beterim bugün.
İçimde henüz sana söyleyemediğim türküler var.
Çığlık oluyor. Üşüyor toprak
İçimde saklı türküler var sana.
Vuslatı yakın eden yollar üşüyor.
Henüz seninle gezmediğim sokaklar var.
Beterim bugün. Sesime ses çığlık oluyor.
Belki henüz sana tattıramadığım duygular, hisler var.
Üşüyor. Vuslatı yakın eden yollar üşüyor.
Seni seviyorum. Seni seviyorum adam. Şu bakışların öyle canımı yakıyor ki.
Yumma gözlerini bugün.
Dokunamıyorum ya. Koklayamıyorum.
Akşam oluyor.
Şu kahrolası ekran engel oluyor.
Dallar üşüyor. Savrulup
Beni yanında hisset diye resmini öpüyorum kaç gündür. Koklamaya çalışıyorum. Ne yazık ki kokunu alamıyorum. Ama umarım hissediyorsundur. Yanında olmak istediğimi, yaralarını sarmak istediğimi, nasıl, nasıl perişan olduğumu bilmeni isterim.
Oysa ben senden neler neler isterdim. Senli sevdalarda doğmak isterdim. Sabahlar isterdim asi
Daha fazla konuşamayacağım. Bil ki seni çok özledim.
Ama gel gör ki kötüyüm
Gel artık.
Sesime ses
Lütfen gel.
oluyor. Üşüyor toprak taşlar üşüyor. Vuslatı yakın eden yollar üşüyor. Yumma gözlerini uyuma bugün. Bütün gölgeler akşam oluyor. Üşüyor yaprak dallar üşüyor.
Sana anlatmak istediğim, seninle paylaşmak istediğim çok şey var. Lütfen gel.
İçimde kış gibi bir mevsim üşüyor. Oysa ben senden neler neler isterdim. Senli sevdalarda doğmak isterdim. Sabahlar isterdim asi ve mavi. Büyüsün isterdim ışığın rengi.
Sevgilim, ömrümün resminden öpüyorum.